Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız.
Rasûl-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mahiyeti, şahsiyeti itibariyle fevkalade duyarlıydı. Hem menfi hem müspet hadiseleri çok derinden duyuyordu. Bir. İkincisi de izzet, sabır, hilm o en mükemmel şekilde temsil ediyordu. Bu iki hususa rağmen Cenâb-ı Hak ona وَلَا يَحْزُنْكَ vasbir, kudul af gibi emirleri var. Bu emirler hem Efendimiz'e ne ifade ediyordu, hem de bugün bize neler ifade etmeli?
Estağfirullah. Meselenin min gayri haddin dar idrak ve izanımla, kavrayışımla ifade edecek olursak, bir yüksek bir donanıma sahip Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Frenkçe Türkçemize geçmiş ve Türkçeleşmiş bir kelime, onur dediğimiz şey. O yönüyle de çok önemliydi. O büyük insanlarda o mevzudaki öyle o izzet bir yönüyle, o itibar, o şeref duygusunun, onur duygusunun içtenleştirilmesi mevzu. Yani terbiyesizce bir sinek bile böyle gözlerin önünde uçsa, ondan bile rencide olurlar. Evvela o tabiat zarafeti, o tabiat inceliği, o melekleşme. Ne gibi yani? Hazreti Cebrail'e kalkıp desen ki sen biriyle efendim bohemlikte bulunmuşsun. Estağfirullah ya. Nefyederken bile söylemeden hicap duyuyorum. Ona ne kadar dokunur bu mesele? La yahsunallaha ma emerhum ve yef'alune ma yu'merun. Allah'ın emrettiği şeyi kılı kırk yararcasına yaşarlar. Yasakladığı şeylerden de fersah fersah uzak dururlar. Şimdi böyle birine sen öyle bir gayyayı gösteriyorsun ki, öyle bir gay diyorsun ki, şimdi onun bu mevzuda duyacağı rahatsızlığı biraz kendi donanımıyla, meseleleri içtenleştirilmesiyle, konumuyla, Allah karşısındaki yeriyle, konumuyla, yani bir hükümdara sen birinden böyle bir şey çalmışsın falan demek, düşünün bunu. Sıradan sokaktaki bir insana, bir haramiye, bir hırsıza demek değildir bu yani. Ona ne kadar batar? Bakmayın yani, hırsızlık, irtikap karşısında utanmayan, bütün bütün haya hissinden mahrum olan insanlar olabilir. Ama mesele öyle değil yani.
Senin urban sana numarası durumu itibariyle uymadı demek bile öyle bir sultanı öyle bir rencide eder ki, evvela bu zaviyeden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüksek donanım itibariyle onların dedikleri şeyler karşısında çok rencide oluyor. Bir bu yani şahs itibariyle. İkincisi, onların dedikleri şeyler sadece onun nübüvvetiyle alakalı, peygamberliğin ilanıyla alakalı değil, mesajıyla alakalı. Allah'ı tanıtmasıyla alakalı. Bu dünyanın fani olduğunu ifade etmekle alakalı. Bekanın öbür alemde olduğunu anlatmakla alakalı. Bunlarsa onu öyle üzüyor ki neden? Akibete bakarak meseleyi değerlendiriyor. Hani her zaman acizane Kıtmir'de arz ettiği gibi miraca çıkıyor orada. O baş döndürücü, bakış bulandırıcı şeylere şahit oluyor. Hani zat-ı üluhiyeti gördüğü bile çokları tarafından ifade ediliyor. Kadı İyaz Şifai Şerif'inde ifade ediyor. Ali Ülkari üzerine yazdığı mevzuda o kitabın şerhi mevzunda ısrarla üzerinde duruyor. Nizami Mahzeni Esrarında başındaki gözleriyle gördü diyor. Sayabilirim daha değişik insanlar bu mevzuda. Şimdi Bedül Emali'de şeye bakın. فَيَنْسَوْنَ النَّعِيمَ اِذَا رَأَوْهَا فَيَا خُسْرَانَ اَهْلَ الْاِعْتِزَالِ diyor. Cennetin dünyanın binlerce sene hayatına bir dakikası mukabil gelen cennet nimetlerini unutturuyor onu görmek mevzu. Ama o kurban olayım, o görüyor onu. Bütün kainatın çehresine serpiştirilen güzellikler neyse mirat-ı ruhunda aksediyor. Mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim. Ama gördükten sonra o türlü böyle eltafi ilahi, o türlü mazhariyetler nasıl olur insanlar bundan mahrum kalırlar diyor. İşte Abdülkudüs onu diyor. Vallahi öyle makamları ihraz etti ki yemin ediyorum ben o makamları ihraz etseydim geriye dönmezdim diyor. Onun büyüklüğü neden? Elinden tutup herkesi oraya götürmek için. Şimdi düşünün, insanlar başını almış gidiyorlar. Bir sele kendilerini kaptırmış gidiyorlar ki isyan deryasına şairin ifadesiyle kenara çıkmaya koymuyor onları. E bunu görünce o mahzun olur mu, tasalanır mı, tasalanmaz mı? Şimdi sadece şahsı adına, onuru adına değil yani. Bir de insanların akıbeti adına. Bir de göz göre göre onun çok iyi bildiği, çok iyi iştenleştirdiği, karşısında el pençe divan dururken bayılacak hale geldi. Zat-ı üluhiyete karşı öyle hakaretler ediliyor ki, haşa ve kella onun yerine latlar, menatlar, uzzalar, isaflar, naileler konuyor.
O mahbubu mutlak, o memduhu mutlak, o subhanı mutlak, o Allah'ı mutlak. Buna karşı yapılan bu şeyler karşısında o üzülmeyecek de kim üzülecek yani? Bu açıdan meseleyi dar dairede sadece, böyle gelip kendi kulağına çarpan şeyler, olumsuz, negatif şeyler karşısında tasalanıyordu, üzüntü duyuyordu şeklinde anlamak, meseleyi kendi darlığımız çerçevesinde ele alma demek olur. Onu Muhammed-i Ruh, Muhammed-i Ufuk sallallahu aleyhi ve sellem açısından ele almak lazım. Bunların hepsine birden bakarak, hepsini birden ve daha başka şeyleri de. Ve la yahzunke kavluhum. İşte bu mevzudaki onların, onlara ait olması itibariyle sizin huzurunuzda söylemem sizi rahatsız etmesin. Ve la yahzunke kavluhum. Onların dırdırı, güftügûsu seni mahzun etmesin, tasalandırmasın. İnnel izzete lillahi cemiye. Bakın ona da işaret var. Meseleyi siyaka bağladığınız zaman görüyorsunuz. İzzet Allah'a dairdir. Varsın haşa ve kella onlar zat-ı üluhiyeti, daire-i üluhiyet, daire-i rububiyet, daire-i zat altına çeksinler kendilerine göre. Başka yerlere koysunlar. Mekan isnadında bulunsunlar. Haşa melekler onun kızlarıdır desinler. Putlar bilmem nesidir desinler. Esas izzet Allah'a aittir. Yegane galibiyet, aziz olma, haşa ve kella, ne esmasına, ne sıfatlarına, ne zatına, ne şuunatına, ne itibaratına zerre kadar lekenin konmayacağı bir tek zat varsa ehadü semet, hayyu kayyum, rahmanur rahim, Rabbül alemin, Allah, innel izzete lillahi cemia, huves semiul alim. Ha bir de şimdi bu siyaktaki meseleye bakın. Allah öyle aziz, bütün izzet ona ait ama o insanlar kendi seviyelerinden o meseleye karşı öyle saygısızca, öyle edepsizce laflar ediyorlar ki buna Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'ın gönlü dayanamıyor ve tasalanıyor. Onun için Cenab-ı Hak tesliye, teselli, tadil sadedinde. Yani çok üzülme, kendini helak etme bu mevzuda. Allah azizdir, onlar öyle deseler de demeseler de. Allah yegane azizdir. İzzet bütünüyle ona aittir. Bir mesele öyle bakmak lazım.